Sevgili yatırımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Türk Traktör çok soruluyordu bir takipçimiz tarafından. Kendisi de kusura bakmasın, uzun zamandır soruyordu. Bugüne kısmet oldu. Şimdi evet, 500 lira 550 lira piyasada konuşulan, Telegram ve Twitter'da konuşulan fiyat seviyesi ama önemli olan 2 gün önce kapattı. Okuduk bilgilerini. <clears throat> Sizinle bu videoya geçmeden önce tabii ki de Twitter ya da cart curt şu usta bu usta ne demiş değil de uzman uzman KAP haberlerine baktığımda çok kayda değer, elle tutulur somut bir KAP haberini bulamadım. Yakın tarihte 2 gün önce attığı sessizlikle birlikte çalışma, işte daha verimli durumlara getirebilme vesaire üretimi. Yani kayda değer bir şey bulamadık resmi tarafta. FK oranımız 12.45. Hala sektörüne göre tatlı sayılabilecek bir FK'sı var. Çünkü buralarda 20-25 FK'lara kadar çıktığını biliyoruz. Bu ne demek yani hocam, biraz daha teknik değil de biraz daha kibar bir şekilde anlatacak olursak bize 700-750 liraya kadar bu Türk Traktör'de hedefler var. <clears throat> Şimdi kısa olarak ilk başta kısa vade olarak yanlış konuşmayalım. Kısa vadede 500-550 liralarda bir kar al yapmanız gerekiyor. Eğer ki diyorsanız kardeşim benim buralarda işte maliyetim 300'lerde, 200'lerde. Öncelikle sizin zaten bu seviyelerden 484'lerden 500, 510'lardan ciddi bir şekilde tatlı bir kar al yapmanız gerekli. Peki bütün hisseyi satalım mı? Türk Traktör'den tamamen kopalım mı? Ekleme yapalım mı ya da? Tamamen kopmuyoruz. Hem Doğuş Otomotiv hem de Türk Traktör'de belirli bir seviye hisselerimizi tutmaya devam ediyoruz. Bu gibi ortamlarda, şu an içinde bulunduğumuz ortamlarda güzel performans gösteren hisseler ve şirketlerdir. Kaldı ki KAP tarafında da olumsuz bir gelişme yok. Bence bu güzel bir şey. Yani videonun başında dedim ya, şu uzman ne dedi, bu uzman ne dedi, grafik yok, çizgi bilmem ne, ikomaçi, tükomaçi, bunlara gerek yok. Resmi bilgilerde de zaten olumsuz bir durum olmadığı için satışlarında, ihracatında vesaire çok şükür. O yüzden elimizde bulundurmaya devam edeceğiz. Yani ilk 500-510'larda tatlı bir kar satışı atıyorum. 1000 tane var elinizde. 400-500'ünü vereceksiniz. Geriye gelirse 440'larda 430'larda al beni diye bağırırsa alacaksınız. Lisanslı olmanın gözünü seveyim. Gerçekten çok farklı videolar çekebiliyorsunuz YouTube'da. Diğerlerinden sizi ayırıyor yani. Sami Tekcan olmak değil, lisanslı olmak. Bunu yorumlarda çok soran olmuş. Sen niye böyle konuşuyorsun diye. Yani kendine güvenle alakalı değil bu. Dolu olmakla ilgili bir şey. Yüksek lisansınızı da finans yaptıysanız, SPL'den de düzey 3'ünüz varsa, üstüne tecrübeniz de varsa çıkıp benim gibi konuşabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama yok işletme mezunuysanız 3 cümlenizden bir tanesi yatırım <laughs> tavsiyesi değildir olur her videoda. Neyse 700-750'lere kadar da Belirli bir lotta da tutmaya devam edersiniz. Ben Sami Tekcan, umarım beğenmişsinizdir. Kim istiyordu bilmiyorum, adını unuttum, özür dilerim ama sürekli bir isteyen takipçim vardı. Türk Traktör'e bakalım hocam diyen. Buradan da ona da selam olsun. Umarım verimli bir anlatım olmuştur. Umarım açıklayabilmişimdir kendime. Bir yol haritası çizmek istedim size karşı. Ücretli yatırım danışmanlığı için de SPL'nin zaten belirlediği minimum tutar 400 bin liradır. Ama benim bu sene belirlediğim tutar minimum 500 bin lira ve üstü borsa hesaplarıyla çalışıyorum. Mail tarafı samitekcan@gmail.com. Buradan bana mail atabilirsiniz. Ya da mail kullanmıyorum, atamadım diyorsanız da Instagram tarafından Tekcan Sami, oradan bana yazabilirsiniz. Ücretli yatırım danışmanlığı ile ilgili konuşabiliriz, bilgi edinebilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz bir hisse varsa sorun. Yorumlarda belirtin, şu hisseye de bakabilir miyiz diye. Zamanımız olursa ve çok da soruluyorsa, mantıklı makul bir hisse ise konuşuruz. Zaten çok beğenmediğim hisseleri <clears throat> aşırı derecede hani spek, günlük hacmi 4 milyon, 5 milyon, 7 milyon olan hisseleri çok beğenmiyorum. Elimden geldiğince de çekmemeye çalışacağım. Çünkü bizim toplulukta şöyle bir hastalık var. Ya sen soruluyor, çekiyorsun, video yapıyorsun. Adam diyor ki sen bu hisseyi pazarlıyor musun? Yani keşke bir videoya tıklasan da bir 5 dakikanı ayırıp dinlesen, adam pazarlıyor mu yoksa adam uyarıyor mu? Ama bizim millet düz mantık. O yüzden ben de düz mantık bir millete çalıştığım için ne yazık ki o ters hisseleri elimden geldiğince videoda bile bahsetmemeye çalışacağım. Arada bir istisnalar olur sizi uyarmak için. O da şu şekilde olur. Hani bakın uzak durun, tehlikeli. Çünkü sevdiğim takipçilerim var. Onları da uyarmak için bu şekilde de yapabiliriz. Lafı çok uzattım. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.